Keşke o güzel aşkına karşılık verebilseydim.
Kim birini umut yokken... Duru! Duru! At huysuzlanıyor Duru, dikkat et! Duru! Duru!
Yalan'da heyecan dolu bir yolculuğa hazır olun. Gerçekler ortaya çıkıyor ve her şeyi alt üst edecek. Melike'nin en kötü korkuları gerçek oluyor ve şok edici gerçekler ortaya çıkmak üzere. Bu sırada Kerim'in kalbi için Hazal ve Duru arasında rekabet kızışıyor, ancak yürek burkan bir veda için hazır olun. Melike ikisi arasında kalmış, her iki kızını da korumaya çalışıyor, ancak Hazal'ın öfkesi patlayacak ve Duru'yu uzaklaştıracak. Ama sıkıca tutunun, Kerim'in sırları ortaya çıkmak üzere ve Duru ile Kerim'in aşkı yeniden alevlenecek. Tüm ayrıntıları bir sonraki videomda paylaşacağım. Dramatik anları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.